Arkadaşlar merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Kripto tarafında pozitif hava devam ediyor. Bitcoin kırk bin dolar desteğine kabaca indikten sonra güzel bir tepki aldı. Burada kırk beş bin altı yüz ila kırk bin dolar arasındaki range'de gel git yapmaya devam ediyor. Henüz direnç alanı denenmedi ama önümüzdeki süreçte o bölgenin denenmesi de gayet olağan duruyor. Birazdan teknik detaylara, geri kalmış olan altcoin'lere, teknik açıdan fırsat oluşturan altcoin'lere değineceğiz. Ama öncesinde E T F ile ilgili ve makro ekonomi ile ilgili kısaca konuşalım istiyorum. Bitcoin tarafında E T F'in ayak sesleri geliyor desek yeridir. Geçtiğimiz günlerde bir E T F reklam filmi yayınlandı. Yatırımcılar izledikten sonra, bunu gördükten sonra daha da ikna oldular. E T F'in onaylanacağına daha da inanmaya başladılar. Veri bazlı olarak baktığımızda ise bu son yükselişlerin akabinde Coinbase priminin arttığını da görüyoruz. Bu da alışların çoğunun A B D kaynaklı olduğunu gösteriyor bize. Şimdi burada önceden bilgimi almışlar. Bu bir insider hareket mi? İnsanın aklına tabii ilk bu geliyor. O yüzden bu spekülasyonlara çok girmek istemiyorum. Yani insider bilgi de olabilir, önceden bilgi alınmış da olabilir. Ama gerçek şu ki Coinbase tarafında ciddi bir primlenme var. Bu da A B D tarafında fonların çok ciddi bir talep gördüğünü gösteriyor. Kuvvetle muhtemel ki Ocak ayında E T F tarafından onay haberi, e, işiteceğiz. Onay süreci başlayacak. Sonrasında ise haberi sat dönemi olacak. Belki hemen olmaz, belki biraz sonra olur. Belki biraz öncesinde olur. Yani bunu kestirmek çok kolay değil. Ama E T F haberi akabinde pi-, piyasada, kripto para piyasasında düzeltme hareketleri yaşanacaktır. Bu düzeltme hareketlerinden sonra ise iki aşamalı boğa trendi dediğimiz ikinci aşamaya giriş yapacağız. O zaman halving fiyatlaması başlayacak. Ödül yarılanmasının fiyatlamasının akabinde E T F'lerin gerçek etkisini görmeye başlayacağız. Yani haber kaynaklı olarak değil de E T F onaylandığı için içeriye giren sıcak parayı görmeye başlayacağız. İşte bunlar olduğunda da ikinci aşama olacak ve o aşamada altcoin'lerin Bitcoin'e nazaran daha iyi performans göstereceğini düşünüyorum. Bugüne kadar altcoin'lerin bazılarında spesifik ürünlerde on x, yirmi x gibi hareketler var. Mesela Injective Protocol dip alandan yirmi x, e, civarı bir getiri, e, bıraktı. Ama senkron baktığımızda, topyekün baktığımızda altcoin'lerin tamamında böyle bir hareket yok. Total iki grafiğini konuşuyoruz sık sık. Total iki grafiği bu açıdan güzel bir örnek olmuş oluyor. Total iki tarafında henüz öyle elle tutulur çok sert bir yükseliş olmadığını anlayabiliyoruz. Haftalık bazda dip alanla kıyasladığımızda Total iki tarafında sadece yüzde yetmişlik bir yükseliş var ki Bu da altcoin'lerin ortalama olarak top yüz yirmi beşten bahsediyorum. E, ortalama olarak yüzde yetmiş yükseldiğini bize aslında gösteriyor. Yani altcoin'ler Bitcoin'e nazaran genel anlamda geri kaldı. E, ama zamanı geldiğinde altcoin'ler Bitcoin'i geride bırakacaktır getiri olarak. Tüm altcoin'ler değil tabii ki, shitcoin'lerden burada bahsetmiyorum. Gidip bir iki milyon market cap'li ürünleri alıp zar atanları ben yatırımcı olarak nitelendirmiyorum. Gerçek anlamda ayağı yere basan ürünleri tutan insanlar illaki bu piyasadan ekmek yiyecektir. Sadece sabırlı bir şekilde beklemeleri gerekiyor. O yüzden biz de burada beklemeye devam ediyoruz. Kripto tarafında önümüzdeki ay hareketli geçecek. E T F tarafından bir haber bekliyoruz. Sonrasında kısa vadede bir türbülans ortamı bekliyorum. Ama onun sonrasında da yine eksponansiyel trende devam eden bir kripto para piyasası göreceğiz. Bunu şimdi dönem dönem konuşuyoruz ama kripto para piyasası geleneksel piyasalardan farklıdır dostlar. Geleneksel piyasalarda bu süreçler yıllarca sürebiliyorken kripto para piyasasında sadece birkaç ayda tamamlanabiliyor. O yüzden yani kripto para yatırımcılarının bu sektördeyken bir sabırlı olmaları aslında çok zor değil. Sadece tez canlı olmamak gerekiyor. Bekleyebilmek gerekiyor. Zamanı geldiğinde altcoin'ler tarafında güzel hareketler olacaktır. Keza buna da çok fazla bir süre kaldığını ben düşünmüyorum. Uzatmaları oynuyoruz. Altcoin'lerde güzel hareketler kapıda gibi görünüyor. Makro tarafa bakmamız gerekirse şöyle bir veri dikkatimi çekti. A B D tarafında anlık olarak ev almanın maliyeti kiralamaktan yüzde elli daha pahalı. Bu çok önemli bir veri dostlar. Çünkü enflasyon tarafında şu an yükselişte olan tek kalem shelter, yani barınma ihtiyaçları. Onun dışındaki değişkenlerin tamamında neredeyse düşüş söz konusu ve burada sadece shelter'da yükseliş varken böyle bir verinin olması bize aslında pozitif günlerin önümüzde olduğunu gösteriyor. Şu açıdan evlerin fiyatları çok yüksek. Bunun nedeni mortgage oranlarının yüksek olması ve bu yüzden talep çok düşmüş durumda. Talebin düşmesi burada fiyatların düşmesini tetikler. Fiyatların düşmesi enflasyonun düşmesini tetikler. Enflasyonun düşmesi ise faizlerin düşmesini tetikler. Sonuç olarak ev almanın bu kadar maliyetli olduğu bir A B D'de, iş gücünün yüzde onunun barınma tarafından geldiği bir ülkede bu sürdürülebilir bir durum değildir. Mutlaka faiz indirimlerine evrilmelerini gerektiren bir durumdur. İşte makro açıdan önümüzde de çok sorunlu bir süreç olmadığını gösteren başka bir etmendir bu. Faizlerin indirilmesi için herkes çok büyük bir resesyon beklerken bu tarz verilerin gelmesiyle beraber ılımlı bir resesyonla faiz indirimlerinin yaşanması bile gayet olağan duruyor. Bunu şimdiden not düşelim. İlerleyen dönemde konuşacağımız bir konu olacak. Sadece A B D'de ev piyasalarında durumun ne kadar kritik olduğunu sadece bu verilerden bile anlayabiliyoruz. Teknik olarak bakmamız gerekirse Bitcoin tarafında aslında değişen çok bir şey yok.
Burada kırk beş bin altı yüz seviyesinin kısa vadede öyle hızlı bir şekilde geçilemeyeceğini konuşuyorduk. Hala aynı noktadayım. Yani bur-, burada bir süre Bitcoin'in konsolide etmesi gayet makul olur. Belki önümüzdeki, e, ay itibariyle, yani yeni yıl itibariyle Bitcoin tarafında tekrar yukarı yönlü bir atak, e, gelebilir. Yani kırk beş bin altı yüzün yukarı yönlü kırıldığı bir senaryo oluşur. Sonrasında ise o düzeltme dediğimiz hareketlerin masaya geldiği bir, e, döneme girmiş oluruz. Velhasıl kelam burada aslında Bitcoin özelinde konuşacak çok bir şey yok dostlar. Yani Bitcoin mevcut alanda kırk bin doları koruduğu sürece nereye giderse gitsin altcoin'lerde olmamız e, gerekiyor. Altcoin'lerde dikkatimizi toplamamız gerekiyor ve altcoin'lerde güzel hareketlerin kapıda olduğu kanaatindeyim. Dediğim gibi burada sadece Bitcoin tarafında önemli olan şart kırk bin dolar desteğinin korunması. kırk bin dolar desteği korunduğu sürece burada bir süre daha konsolide etmemizi bekliyorum. kırk bin ila kırk beş bin altı yüz arasında. Sonra ise önümüzdeki ay E T F haberine doğru yaklaşırken yukarı yönlü tekrardan bir atak daha, sonrasında ise düzeltme yönlü hareketler diye bir senaryo var kafamda. Tabii bu spekülasyon oluyor aslında, yani fiyatın nereye gideceğine bağlı olarak bu düşünceleri aklımızda geliştirebiliyoruz. O yüzden eğer fiyat hareketlerinde daha farklı hareketler olursa bunu da ilerleyen günlerde illaki konuşuruz. Şimdilik piyasada sorun yok, Bitcoin tarafında sorun yok. kırk bin dolar korunduğu sürece altcoin'lerde güzel hareketlerin devam etmesini bekliyoruz. Altcoin'ler demişken tabii izlediğimiz en önemli grafiklerden bir diğeri de Bitcoin dominans grafiği. Bitcoin dominansında da trende doğru yaklaşan dominans tekrar tepki aldı. Bugün Ethereum'un yukarı yönlü biraz daha gitmesiyle beraber dominansta da bir tık gevşeme olduğunu görüyoruz. Burada bizim için önemli olan trend belli. Bu trend aşağı yönlü kırıldığında altcoin'lerde daha seri, daha güzel hareketler göreceğiz ve bu trendin kırılmasına da çok kalmadı diye düşünüyorum. Şimdi şunu not düşmekte fayda var. Bu trend Bitcoin düşerken de kırılabilir. Yani Bitcoin mesela kırk bin dolar altında bir kapatma yaparsa, ki bu benim beklediğim bir senaryo değil zaten. Yani son videoda Bitcoin kırk bin yedi yüz civarındayken de bunu söylüyordum. kırk bin altında kapatma yata-, ya-, yaparsa bu U S D T dominansının yukarı gitmesine neden olur. Böyle bir durumda matematiksel olarak Bitcoin dominansı zaten düşer. Bizim için önemli olan senaryo Bitcoin'in kırk bin doları koruduğu alanda bu trendin kırılması. Bitcoin kırk bin dolar üstündeyken bu trend kırıldığında altcoin'lerde çok seri şekilde iki x, üç x gibi hareketler görmemiz mümkün.
O yüzden aslında özellikle bu dönemde yatırımları muhafaza etmek gerekiyor diye üzerine basıyorum. Çünkü altcoin'lerin tamamında yani topyekün dediğimiz bir yükseliş yok. Ama o yükselişin yaşanmasına da çok bir süre kalmadı. Sabırla beklemek gerekiyor. Altcoin özelinde durumlara bakmamız gerekirse son dönemde değerlendirdiğimiz fırsat tanıyan güzel ürünler oldu. IoTeX gibi oldu, Celer gibi oldu. Öncesinde Y F'yi trade ettik. Şimdi burada hangi ürünlerde fırsat var dediğimizde mesela gözüme takılan ürünlerden birisi Scale Network, e, oldu diyebilirim. Burada Scale Network kabaca bir çanak formasyonu oluşturma peşinde. Bu bölge kırıldıktan sonra ise üst direnç alanı on bir sentli seviyeler olacaktır. Bu bölgeye kadar, e, ürünün gitmesi kimseyi şaşırtmamalı. Yani buradan kabaca iki x gibi bir hareketten bahsediyoruz. E, radarıma aldığım, değerlendirdiğim ürünlerden birisi oldu. Benzeri bir grafik IoTeX tarafında da vardı. IoTeX'te de aynı çanak formasyonu oluştu. Sonra yukarı gitti. Aynı durum şimdi Scale tarafında var. IoTeX burada direnç alanına hemen hemen iğne attı. Yani bu bölgede altı nokta beş yedi sent civarını ben hedef olarak görüyordum. Hatta şu bölgedeyken konuşmaya başlamıştık. Yaklaşık bir üç x'lik performans göstermiş oldu. Bu bölgede artık kaderini tamamen bu direnç alanı belirleyecek. Eğer buradaki bu mor kutunun yani kabaca yedi sentli seviyenin üzerine atmayı başarırsa daha da sertleşen fiyat hareketi görebiliriz ki bu da onu ilk etapta on on bir sent seviyesine kadar taşır. Aksi takdirde ise bu bölgeden red yer, bir süre konsolide eder, belki düzeltme hareketi gösterir. Yani tamamen buradaki direnç alanına bakmak gerekiyor. Bir trader olarak ben mesela trade yapan biri olsam burada bu direnç alanı kırılmadığı sürece bu ürüne bulaşmam. Çünkü zaten yapacağı hareketi yapmış. Yapmayan ürünlerle ilgilenirim ki mesela birini, e, konuştuk. Scale Network gibi bir ürün, e, var. Azero tarafında destek alanına doğru kabaca bir iniş geldi. Tam olarak bir elli denenmedi ama bir elli dörtlü seviyelerden tepki aldı. Azero'da da mesela iki doların üzerine giden bir trend bekliyorum. Kısa vadeli süreçte böyle bir durumun yaşanması beni şahsen şaşırtmaz. Celer geri kalan ürünlerden de hala geri kalmaya devam ediyor. Burada destek alanını iğnelerle taciz etse dahi altında kapanış yapmaması gayet pozitif. Diğer ürünlerle kıyaslandığında R S I'ı gayet müsait, henüz şişmiş durumda değil. Haftalık bazda baktığımızda ikili dibi anımsatan bir yapı da var. Adam Eve yapısı da diyebiliriz buna. Teknik olarak gayet müsait duruyor ve burada Celer'da da üç sentli seviyelere doğru ilk etapta hareketin gelmesini bekliyorum. Yani Celer'da üç sent aslında IoTeX'teki o altı yedi sentli seviyeye kadar olan hareketi temsil eder. IoTeX bunu yaptı, Celer yapmadı. Ben yapmayana konsantre olmanın taraftarıyım. O yüzden burada Celer tarafı takibimde değerlendirdiğim ürünlerden de birisi kendisi.
Böyle böyle altcoin'lerde geri kalanları yakalayıp fırsatları değerlendirmeye çalışıyoruz. Ama bunu anlatırken, yani demin söylediğimle de çelişmesin. Şunu not düşmekte fayda var. Trade dediğimiz şey genel portföyün yüzde onunu geçmemeli. Yatırım dediğimiz şey de genel portföyün yüzde doksanına tekabül etmeli. Yatırım yapılan ürünlerden durmadan çıkış yapılmamalı. Çünkü bunu önümüzdeki boğada çok duyacaksınız dostlar. Ya ben aldım yürümedi, sattım yürüdü gitti diyecekler. İşte ona maruz kalmamak için eğer ürün doğru dürüst bir ürünse onu korumayı ve beklemeyi bilmek gerekiyor. Önümüzdeki süreçte canlı yayınlara da başlayacağız artık. Bitcoin bizim için ikonik seviye olan kırk dört binli alana ulaştı. Bundan sonraki süreçte canlı yayınları da, e, yapmaya başlarız diye düşünüyorum. Canlı yayınlarda altcoin değerlendirmeleri, piyasayla ilgili sizin sorularınızı da mümkün olduğu kadar, bilgim yettiği kadar yanıtlamaya çalışacağım. Geçtiğimiz boğadan bilenler bilir. E, çok uzun süre canlı yayınlar yaptık ama piyasa artık ayıya evrildiği için altcoin'lerde fırsatları geçtim. Ciddi düşüşler olduğu için durdurduk. Videolarla devam ettik. Yine böyle bir pozitif döneme doğru giriyoruz. Bugünlük bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.